Gel bak burada ne var anneciğim. Gel bakalım ne varmış burada? Aa, bisiklet gelmiş anneciğim. Bisikletimiz gelmiş. Şimdi baba ne yapacak bisikleti? Kuracak değil mi? Evet, bisikletimizi kuracağız şimdi. Hadi parçalarını çıkaralım mı? Hadi gel çıkarmaya başla bakalım. İlk olarak tekerleklerinden başla Deniz. Hadi bakalım tekerleklerini çıkaralım. Evet, bir tane tekerleğini çıkardık. Evet. Hadi hızlanalım biraz. Planımıza baktık. Bütün parçalarımızı yere serdik ve bisikleti kurmaya artık başlıyoruz, değil mi Deniz? Evet, bisikletimizin gövdesini bayağı bir çıkardık, değil mi?
Sepeti ver bakayım.
Evet, şimdi sepetini takalım bisikletin.
Direksiyonu var.
Aferin benim oğluma. Ay yüzüne mi geldi oğluşum? Acıdı mı Deniz canın?
Deniz anneciğim, bisikletimiz hazırlanmış. Ne yapalım şimdi? Dışarı gidelim mi? Gidelim mi dışarı? Bisikletimizi dışarıda deneyelim mi bir? Tamam, dışarı çıkmak için sabırsızlanıyoruz. Tamam. Deniz. Deniz. Anneciğim. Çıktı mı sen dışarı? Evet, hava çok soğuk değil mi Deniz? Çok soğuk hava. Soğuk değil mi? Sen dışarıda durmak istediğin için öyle söylüyorsun Deniz ama hava çok soğuk. Tamam, soğuk değil, tamam. Hava gayet güzel. Dışarıda oynamaya çok uygun. Evet Deniz. El salla. El salla herkese. El salla bebeğim. Öpücük de gönder. Öpücük de gönder.